Efendim selamlar. Size bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? NOAA, Amerika'nın Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi ee, ne yaptı? Nisan çıktılarını yeniledi. Sürekli yeniliyor da çıktısını da yeniledi derken hani değiştirdi anlamında, değişiklik gösteriyor model çıktıları. Ee, ne diyor? Ee, Nisan ayı bizim bulunduğumuz coğrafyada normallerin yurt genelinde üzerinde, hatta iki derece kadar, iki buçuk derece kadar üzerinde görünüyordu. Şimdi revize etti. Kıyılar, kuzey kıyılarımız Marmara, Karadeniz, normallerde orta ve güney bölgeler normalin yarım bir derece kadar üzerinde. Yani e, çok yüksekten az yükseğe indirmiş durumda ki muhtemelen böyle bitecek. Ne olacak? Bu gelecek olan yeni soğuk hava dalgasıyla beraber yine bir kış tadı alacak hava, iki günlüğüne, üç günlüğüne, arkasından sıcaklıklar tekrar tırmanışa geçecek. E, ayın son üçte birlik kısmında ya da son bir haftasında baya baya baharı zorlayan sıcaklık değerleri göreceğiz diye bahsettik. Şimdi Mayıs'a geldiğimizde ise Mayıs'ı da yaklaşık Nisan gibi normaller ve normallerin çok az üzerinde, yarım derece kadar üzerinde, o da güneyde, e, orta ve kuzey bölgelerde değil. Yani Nisan gibi derken hani e, anomali bakımından öyle yani, yoksa Nisan'la Mayıs değerleri zaten farklı. Mayıs daha yüksek sıcaklıkların olduğu bir ay. Kendi normaline göre farkı e, yaklaşık yarım derece kadar. Ama e, yağış bakımından maalesef yine Nisan gibi kurak bir Mayıs gösteriyor. Karadeniz bile, Doğu Anadolu, Güneydoğu ağırlıkla kuraklığı orta seviyede, diğer yerler hafif seviyede etkilenecek görüntüsü var. Önce ılık havadan bahsedelim. Önümüzdeki birkaç güne bakalım. Yani simülasyonlarımız gelsin. Arkasından şu e, pazardan itibaren içine gireceğimiz o e, soğuk diyebileceğimiz havadan bahsedeceğiz. Bakın o grafikleri, e, meteogramları şimdi sizinle paylaşacağız. Böyle küt diye iniyor sıcaklık. Bolu'da öyle, Sivas'ta öyle, İstanbul'da öyle. Başkentte kısmen, İzmir'de sert bir şekilde sıcaklık düşüyor. Bakın şimdi hemen simülasyonlarımızla başlayalım. Durumumuz e, nasıl? Şimdi basınç haritamız e, ne gösteriyor? Avrupa'nın üzerinde kocaman bir yüksek basınç gösteriyor. Atlantik üzerinde o fırtına koparan e, alçak basınç var. E, bizde bir e, renk değişimi yapacak çapta bir e, basınç değişimi yok. Evet, e, artış var, yüksek Y harflerini görüyoruz ama hani normale, ortalamaya ciddi bir fark e, göstermiyor. Öyle olsa zaten bir renk değişimi gösterir. Yalnızca Doğu Anadolu üzerinde ayın on beşinde, yani yarın bir yüksek basınç böyle minik bir renk değiştiriyor, geri kayboluyor. Renk değiştiriyor, geri kayboluyor. Şimdi şöyle bir gelelim yağış e, simülasyonumuza. E, İngiltere'ye batıdan giriş yapmaya çalışan bir yağış sistem var. Avrupa'nın kuzeyini, Almanya ve doğusunu, Polonya'yı dolaşan bir yağışlı sistem var. Bir de Kuzey Afrika üzerinde bulunan bir sistem var. Kuzey Afrika üzerinde bulunan sistem, bakın simülasyonlarımızın üzerinde arada böyle rakamlar çıkıyor, görüyor musunuz? O başlangıç Saatinden itibaren o zamana kadar olan yağışın toplamını söylüyor bize. E, dolayısıyla e, Kuzey Afrika üzerinde e, yaklaşık bir buçuk gün içerisinde ya da iki gün içerisinde yaklaşık altmış kilogram kadar, altmış üç kilogram kadar yağış alacak yerler olacak. Bunun altını da çizmiş olalım. Şimdi dünyayı çevirelim, bize bakalım. Bizde e, bırakın hani güçlü bir yağış görüntüsüyle e, rakamların çıkmasını, e, adam akıllı yağışımız yok. Yani yurdun büyük kısmını yağış terk ediyor. Bakın bugün için Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında, on altı Nisan'da Doğu Anadolu'nun doğusunda yerel yağışlar var. İç Ege'de Denizli dolaylarında e, bölgesel yağışlar var. Ondan sonra hemen nereye geçiyoruz? Sıcaklık simülasyonumuza. Avrupa, Alplerin orayı görüyor musunuz? Bayağı bir kızarmış durumda. İtalya kızarmış durumda. Sicilya Adası, kuzeyi iyice kızarmış durumda. Şimdi dünyayı çevirip bize bakmadan önce bakın pazar günü bize giriş yapacak soğuk havanın işaretlerini burada görüyoruz. Görüyor musunuz? Bakın on altı Nisan saat on iki işte Polonya çevrelerinde, Almanya'da böyle renk maviye dönmeye başladı ve aşağıya doğru iniyor. Nereye gelelim? Şurada duralım. Bakın e, Avrupa haritasında on altı Nisan saat yirmi üçte duruyoruz. O mavi alan aşağıya doğru eğilimli, bize doğru giriş yapacak. Ne zaman? Pazar günü, pazartesi, salı sıcaklıkları ciddi değerlerde aşağıya çekecek ve e, Bolu için yine bir kar ihtimali ortaya çıkabilecek. Burayı tamamlayalım. Hemen e, meteogramlarımıza geçeceğiz. Bakın ayın e, on dördü, on beşi, Nisan on beş öğlen, bakın şöyle bir e, duralım. Saat kaç? on altı suları. Rengimizi görüyor musunuz? Bayağı bir kızarmaya başladı. Sonra on altı Nisan öğle saatlerine geldiğimizde ise kıpkırmızı. Dolayısıyla sıcaklığın en yüksek değerleri alacağı, şu son günlerin en yüksek değerlerini alacağı zaman cumartesi günü. E, ardından da o Avrupa'nın e, orta ve doğusuna doğru kuzeyden, Arktik bölgeden akan soğuk bize giriş yapmaya başlayacak. Şimdi e, rüzgar simülasyonumuza geldik. Bakın Atlantik üzerinde kıyamet kopuyor ama kuzeye doğru gidiyor. Avrupa'ya doğru giriş yapmıyor. Bu arada Yunanistan'da Mısır arasında da kuvvetli rüzgarlar esiyor. Dünyayı çevirdik. Biz de kıyılarımıza öyle çok çok kuvvetli bir rüzgar görüntüsü önümüzdeki üç günlük dönemde yok. Efendim bakın şu anda şu, bu gelecek olan soğuk havanın e, meteogramdaki eğrisini bir görelim. Neresi gelsin? İstanbul. İstanbul geliyor bakın. E, sıcaklıklar hemen şöyle kuzeye yaklaştığımızda Cuma, cumartesi e, sıcaklıklar on sekiz, on dokuz, yirmi dereceleri buluyor. Hatta üzerine çıkıyor. E, ardından e, pazara geldiğimizde sıcaklık on beş derecelere iniyor. Arkasından on bir on iki derecelere geriliyor. on bir on iki derecelerde iki gün kalıyor. Yani ne zaman? E, Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Özellikle pazartesi, salı. E, on iki on üç derecelerde ya da on bir on iki derecelerde kalıyor. Ardından tekrar sıcaklıklar tırmanışa geçiyor. Ne zaman? Ayın yirmisine doğru ilerlerken. Bakın aynı eğriyi başkentte de görecek miyiz? Başkentte o kadar değil. Biraz daha düşük bir dalgalanma var. Görüyor musunuz? Sıcaklıklar yirmi derecelere çıkıyor. E, nereye iniyor? on dört on beş derecelere geliyor. on, on bir, on iki derecelere inmiyor. İzmir o dip değeri görecek. Bakın e, Cuma günü sıcaklık yirmi dört yirmi beş derecelerde. Cumartesi yirmi altı yirmi yediye çıkıyor. Pazar yağış geliyor. E, pazartesi salı. Salı günkü değeri görüyor musunuz? on on iki dereceler civarında. Yani on beş derecenin altına iniyor sıcaklık. Nereden? yirmi beş yirmi altı derecelerden. Ve nereye bakacağız? Bir kar olasılığı var mı diye Bolu'ya gidip bakacağız. Sıcaklık nereye iniyor? Bakın Bolu'da sıcaklıklar on derecelerde. E, Cuma on beş derecelere çıkıyor. Ardından cumartesi yirmi dereceye çıkıyor. Pazar öyle. Pazartesi salıya geliyoruz. Görüyor musunuz? sıfır derece sınırına inmeye başlıyor. bir iki dereceye gerilemiş olacak. O esnada da yağış var. Dolayısıyla e, muhtemelen e, Bolu'da salı günü bir kar yağışını tekrar göreceğiz. Yani ayın kaçı? on dokuzu. on dokuz Nisan'da Bolu'da kar yağışı göreceğiz. Ee, başkentte öyle çok sert bir düşüş yoktu. Doğusunda nasıl? Sivas çevrelerinde. Sivas çevrelerinde beş derecenin altına inecek. Böyle bir karla karışık yağmur görebilecek gibi. Ne zaman? Çarşamba günü, yani bir gün ileride Bolu'ya salı, ardından çarşamba günü geliyor e, Sivas çevrelerine ve bu esnada görünen bir yağış var ama Sivas'ta muhtemelen karla karışık yağmur şeklinde olacak ama Bolu'da muhtemelen direkt kar şeklinde yağış görebileceğiz. Efendim bir türlü bitmiyor diyoruz değil mi? Ama en nihayetinde bitecek. E, yaza doğru ilerliyoruz. O zaman da dalgalanmalar olacak. Dün de bahsetmiştim ama o, o dalgalanma bize kış gibi hissettirmeyecek. Ama bu sefer kış gibi hissettirmiyor, kışı geri getiriyor. İşte kardan bahsediyoruz Batı Karadeniz için. iki ya da üç günü kapsayacak önümüzdeki haftanın ikinci yarısında sıcaklıklar tekrar tırmanışa geçiyor. Efendim durumumuz böyle. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla videolarımızı paylaşın diye hatırlatıyoruz. Bildirimlerinizi de lütfen açmayı unutmayın. Şimdi geçelim bakalım önümüzdeki birkaç günü görelim. Arkasından da efendim simülasyonlarımız sizlerle beraber. Hoşçakalın.